K vitamini, kanın pıhtılaşmasında ve kemik sağlığında önemli bir rol oynayan, yağda çözünen bir vitamindir. K vitamininin iki ana formu vardır. Yapraklı yeşil sebzelerde bulunan filokinon olarak da bilinen K1 ve fermente gıdalarda ve hayvansal ürünlerde bulunan menakinon olarak da bilinen K2. K vitamini, kanın pıhtılaşma sürecinde rol oynayan çeşitli proteinlerin üretimi için gereklidir. Yeterli K vitamini olmadan vücut kan pıhtılarını düzgün şekilde oluşturamaz ve bu da aşırı kanama ve morarmaya neden olabilir. K vitamini kanın pıhtılaşmasındaki rolünün yanı sıra kemik sağlığı için de önemlidir. Vücuttaki kalsiyum seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olur ve sağlıklı kemiklerin oluşumu için gereklidir. K vitamini eksikliği, osteoporoz ve kırık riskinin artmasına neden olabilir. Ispanak, lahana ve brokoli gibi bol miktarda yeşil yapraklı sebzenin yanı sıra peynir ve yoğurt gibi fermente gıdaları içeren dengeli bir beslenme yoluyla yeterli K vitamini alımını sağlamak önemlidir. Yalnızca diyetle yeterli miktarda K vitamini almakta zorluk çekenler için takviyeler de mevcuttur. Bireysel ihtiyaçlara göre K vitamininin uygun dozajını ve formunu belirlemek için bir sağlık uzmanına danışmanız önerilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.